Singo, Singo, Singo dedik ve sonunda getirdik. %90 artık bu işin bittiğini 1-2 gün içinde açıklanmasını bekliyorum. Galatasaray 3 gündür Monaco kulübüyle anlaşmadı. Singo ile anlaştı. Oyuncu Galatasaray'ın teklifini kabul etmiş durumda. Yıllık maliyeti net maaş 5 milyon euro artı bonuslar, başarı bonusları da var bunun içinde ve artık Okan Hoca'nın çok istediği Wilfried Singo'yu Galatasaray bitirme noktasında, belki bu gece de bu konuyla alakalı Monaco kulübüyle sıkışırsa Galatasaray kap bildirimi de gelebilir. Ama şunu da belirteyim. Sayın Başkan Dursun Özbek ve Sayın Abdullah Kavukçu yarın özel uçakla Fransa'ya gidiyor. Şampiyonlar Ligi kura çekimi için hem Sayın Özbek hem de Sayın Kavukçu Fransa'da olacaklar. Nice şehrine gidecekler. Oradan imzaları atıp belki de Singo'yla dönebilirler. O özel uçakta net.
Singo Okan Hoca'nın herhalde çok istediği bir oyuncuydu.
Galatasaray 5 artı 25. 30 milyon euro. 28'li teklif. Orada bugün erken saatlerde teklifine de revize yaptı. Monaco'ya yaptığı teklifte normalde 5 artı 23'tü. Burada 30'a çıkmış durumda Galatasaray 5 artı 25 olarak. Zaten Monaco kulübü de 40 milyon eurodan kapıyı açıp 30'a kadar düşmüştü Singo için.